Selam dostlar, beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat azalışı yaşandığını görüyoruz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, Cumhuriyet altını, ata altın ve ons altın fiyatlarında fiyat azalışı yaşandı. Sizce daha çok düşecek mi yoksa bir anda çıkacak mı? Değerli görüşlerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Altın yatırımı yapacak olan bazı vatandaşlar geçmiş yıllardaki altın fiyatlarını arşiv kayıtlarından araştırıp yatırım yapacağı aracı ona göre belirleyebiliyor. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin sekiz yüz dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin sekiz yüz dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın iki bin dokuz yüz elli iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken üç bin yirmi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın beş bin sekiz yüz seksen yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken altı bin kırk bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın on bir bin sekiz yüz on bir T L'den alış işlemi gerçekleşirken on iki bin kırk altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on iki bin iki yüz kırk dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken on iki bin dört yüz yirmi altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın on iki bin yüz seksen T L'den alış işlemi gerçekleşirken on iki bin dört yüz seksen dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin elli üç T L'den alış işlemi gerçekleşirken on sekiz ayar bilezik bin üç yüz kırk sekiz T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin altı yüz seksen dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz seksen altı dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.